Ah canım. Seni buralarda bir başına bırakacağımı mı sandın? Kusura bakma Sıla. O adamın seninle oynamasına izin veremem.
Esma? Esma uyandın mı? Hadi kalk. Allah Allah. Esma? Nereye gider bu kız ya? Olamaz. Tarık Bey'in yanına gitmiş. Of Esma, of!
Bu adrese gideceğiz.
Dur dur dur! Kusura bakmayın, acelem var da hemen Seyyar Hala'ya gidebilir miyiz? Çok acele edin lütfen. Dur dur dur. Of Esma ya, ne diyeyim ben sana?
Şimdi özellikle bu orta alan bölümlerinde bu rengin kullanılmasını istiyorum. Fabrikaya bilgi verirsiniz.
Tarık Bey, misafirleriniz toplantı odasında bekliyor.
Tamam, hemen giderim.
Pardon, bakar mısınız?
Bakıyorum.
Ben Tarık Bey'e bakmıştım da.
Siz neden arıyorsunuz Tarık Bey'i?
Ben iş başvurusu için gelmiştim de. Tarık Bey yardımcı olabilirmiş, öyle söylemişlerdi.
Tarık Bey toplantıda. Ne zaman çıkacağı da belli değil. Bence siz yarın gelin. Başka bir şey daha mı var?
Yok, teşekkürler.
Hangi odaya girdi bu adam ya? Burada da kimse yok. Müdür yardımcısı Meltem Soyer. Vay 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 vay. Hasbam müdür yardımcısıymış.
Çıkmadılar ki içeri gireyim. Of Esma, of. Her şeyi karıştıracaksın.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.